Evet, Bitcoin'deyiz yine, bakalım ne olmuş ne bitmiş. En son F E D kararından sonra şöyle yukarı yönlü bir okumuz vardı ve F E D kararından sonra yukarı yönlü bir hareket yapabilir ve kırk bini tekrar test edebilir demiştik. Birinci okumuzu koymuştuk. Eğer ki o bölgeden red yerse aşağı yönlü devam eder. Eğer kırabilirse belki şu tarz bir hareket de yapabilir demiştik. Şu kırmızı okumuzda ana trendimizi göstermekle beraber böyle bir ara trend yapabilir demiştik. Fakat gördüğümüz üzere tek bir mumla nokta atış hedefimiz geldi. kırk bin. Yani bahar havası lakin bir gün sürdü ve ertesi gün kafasına çok ciddi bir şekilde vurdular. Şurada gözüken Falling Wedge'in yarattığı yükselişte devam edemeden, hani açıkçası hakikaten birkaç gün daha sürer belki sonra vururlar kafasına diye düşünüyordum. En azından şu mavi çizgiyi görürler belki gibisinden. O aynı zamanda şu dirençle de kesişiyordu. Oradan böyle değer devam eder zannediyordum ama hemen erkenden kafasına vurdular. Adeta balinalar malı vermek için birbirleriyle yarışıyor gibiler. Peki ne oldu şu anda? Evet, hedefimiz gelmiş gözüküyor. İlla otuz bin gelecek diye de bir şey yok. Nokta atışı tam olarak orası gelir, iğne atar falan diye bir şey yok. Gördüğünüz üzere bu bölgelere de iğne atıp çekilmeler olabiliyor. Aligatörlerimiz oldukça açılmış. Burada tabi Nasdaq'ın da tabi ciddi bir korelasyonu vardı. Bakın Nasdaq grafiğini açtım şu anda. Hedefimiz nokta atışı gelmiş gözüküyor. Gördünüz mü? on üç bin demiştim ve on üç bin seviyesi şu anda on iki bin iki yüz seksen altı, biraz da altınaymış. Bakın burası önemli bir destek. Burada direnç, direnç, direnç çalışmış, destek, destek çalışmış. Muhtemelen buradan bu akşam şu anda açık Nasdaq. Muhtemelen buradan bir tepki, bir destek gelecektir ve yukarı yönlü en azından şu şekilde önümüzdeki günlerde şu seviyeyi tekrardan test etmesi muhtemel. Onun da tabi Bitcoin ve kripto camiasında da belli bir korelasyonda yukarı yönlü bir hareket yapması beklenebilir. Kısa vadeli, bakın bu da bir bahar havası. Nereye kadar gelebilir bu? Bakın bu çok açıldı aligatörler. Hemen okumuzu koyalım. Kısa vadeli olarak tekrardan Nasdaq'la beraber şu seviyelere doğru şu aligatörlerin gelene kadar bir çekilme yapabilir gözüküyor. Oversold noktasına da zaten hemen hemen girmiş. Yani normalde buraya girip biraz daha devam edebilir. Bu hareketi bu otuz ve yirmi dokuz K seviyelerine kadar indirip oradan çıkartabilirler. Fakat bu sefer öyle olmayacaktır. Buradan dönmesi muhtemel olabilir bu akşam ve yarın. Çünkü bir beklenti var. Yani buraları görecek falan abi gibisinden. Ana trend tabii ki aşağı, lakin oraya gelmeden de yine herkes ters köşe yapabilirler. Çünkü piyasada aşırı bir fear oluştu.
Nedir bu? Bakın haberlere bakalım kısaca. Balinalar Bitcoin satarak piyasadan kaçmaya başladı. O borsalara Bitcoin'ler geliyor abi, bittik, yandık, mahvolduk. Ne demiştik daha önce? İşte MicroStrategy falan Bitcoin almaya devam ediyor. Şöyle olacak işte Elon Musk şunu alacak, Doge alıyor, şudur budur falan gibisinden haberler var diye. Bunlar kötü demiştik. Eğer bu tarz haberler çıkıyorsa bilin ki düşecek. Çünkü düşmemesi için ağlama haberleridir. Bu da bu haberlerde işte iyi haberler. Yani eğer balinalar Bitcoin satarak piyasadan kaçmaya başladı abi, battık bittik mahvolduk, borsalara Bitcoin'ler gidiyor, hepsi satılacak haberleri geliyorsa bilin ki yükselişin eşiğindeyiz kısa vadeli. Burada da Nasdaq bugün düşüş kaydetti. Bitcoin'de etkilenmesi bekleniyor. Ya ben haftalardır diyorum düşecek otuz K G T elli K seviyelerinden diyorum. Neymiş efendim düşecek, Nasdaq korelasyonu varmış. B T C şu kadar düşmüş bir haftadır, doğrudur. otuz iki bin ila otuz bin seviyesine düşebilir. Hatta yirmi sekiz bin dolara kadar düşmesini bekliyorlarmış. Tepki alımlarının geleceği nokta burası olmayacak. İşte bu haber geldiyse bunun daha üstü olacak. Onu size söyleyeyim. Bu seviyeler geldiğinde artık oralardan dönüşü olmayacak zaten. Daha aşağılara yirmi beş yirmi dörtlere doğru iniyor olacak. Şu aşamada bence bir dip yapmış olabiliriz. Bu haberler düşüyorsa artık bittik, mahvolduk yirmi sekizlere. Demek ki dip yapmış olabiliriz. Bakın benzeri bir haber. üç yüz otuz bin Ethereum borsalara taşındı abi. Hepsi satılacak, bittik. Önceki haberlerin tam tersi. Kara haber bunlar ve bu da muhtemelen artık bir tepki yükselişinin yaklaştığının habercisi olabilir. Evet, Ethereum'a bakalım ne yapmış Ethereum. Ethereum'da bakın okumuz yönünde ana hedef olarak gelmiş. Burası çok önemli bir destekti ve buranın çalışmasını bekliyorum açıkçası. Her ne kadar aşağı doğru iğne atmışsa muhtemelen üstüne çıkacaktır bir süre sonra. Şurada bakın burada da kalmış. F E D haberi sonrası üç bine doğru hareketlenebilir demiştim. iki bin dokuz yüz altmış üçten kafasına vurmuşlar. Bir gün sürdü bahar havası. Hemen hop tekrardan okumuz yönünde hedef nokta atışı gelmiş gözüküyor. Bu tarz iğne gibi muhtemelen şu kırmızı bölgeye tekrardan çıkması beklenebilir. Okumuzu da koyalım. Tekrardan şuralara doğru bir tepki alımı gelebilir diye düşünüyorum. AVAX ne yaptı? AVAX abimiz de okumuz yönünde evet ciddi bir düşüş kaydetmiş. Şu elli seviyesi bakın oldukça önemliydi ve tutunamadığını görüyoruz. Bir, bir günlük bir destek olarak çalışmış ve yoluna devam etmiş. İlla kırk gelecek diye bir şey yok. Buradan da bir tepki alımı beklenebilir. Bakın aynı görüntü burada da var. F E D haberi sonrası bahar havası beklenti oluştu. Hop kafasına vuruyorlar. yirmi günlük ağırlıklı ortalamayı bile kıramıyor. Bu da tepki alımlarıyla beraber tekrardan elli beşleri görebilir.
Dogecoin, Dogecoin evet okumuz yönünde ilerlemiş. on olmasa da on altmış üçe kadar iğne atmış ve bu da tekrardan fazla uzatmak istemiyorum. Şöyle bir hareket yapması beklenebilir önümüzdeki günlerde. Litecoin, evet Litecoin'de ne yazık ki tam okumuz yönünde nokta atışı, bakın seksen ne gelmiş, iğne atmış. Burada da daha önce de demiştik, ana görüntü hiç iyi değil. Şöyle bir yükseltirsek bakın alçalan kama, e, üçgenimiz vardı ve muhtemelen bu üçgeni kıramayacak demiştim. Ve bakın okumuzu da koyduğumuz yerde burada F E D haberi sonrası tam oku koyduğum noktaya değdi ve kafasına vurdular. Ondan sonra da aşağı yönlü ana trend yönümüze geldi. Buradan tekrardan bu da tepki alımlarıyla en azından şu tarz bir hareket yapması beklenebilir. Şöyle yapalım. Bu kısa vadeli bir tepkidir. Yani şu ağırlıklı ortalamaların yaklaşmasını sağlayan tepki alımları şeklinde bunun zamanla ne yöne evrileceğini, ana trendini göreceğiz. Şu anda ne yazık ki ana trend aşağıda, fakat Nasdaq dediğim gibi ana desteğe geldiği için bir süre buralarda diğer coinlerle beraber oyalanabilir. Ethereum Classic, Ethereum Classic'te de aynı durum var. Bakın bu da nokta atışı. F E D haberi sonrası otuz üç buçuğa hareketlenebilir demiştim. Bakın şuraya kadar iğne atmış neredeyse otuz üçe kadar ve kafasına vurdukları zaman o bir günlük bahardan sonra ana hedefimiz olan yirmi beşe gelmiş ve aşağısına iğne atmış gözüküyor. Bu da biraz toparlanıp diğer coinler gibi şöyle bir hareket yapması beklenebilir. Bunlar kısa vadeli hareketler. Bunu belirteyim. Ana trendimizin aşağı olduğunu hala belirtiyorum. Tabi ilerleyen süreçlerde takibatımıza devam edecek, edeceğiz. Ne olup ne bittiğine bakacağız. Genel piyasa fiyatlarına bakarsak işte piyasa kıpkırmızı görüyorsunuz. Arada bir waves çıkmış. Burada da tabi oldukça kırmızılı bir görüntü var. Evet. Bugünlük de bu kadar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Burada anlatılanlara göre işlem yapmamanız, pozisyon almamanız rica olunur. Görüşmek üzere.